Hiç yurt dışına çıktın mı? Yok. Abi bu kadar gençlik iksiri içtiğini belli etme, anlayacaklar. Ne alaka lan? Oğlum soruya bak. Yo oğlum soruya bak demeyin. Ben yurt dışına öyle çok çıkmadım. Ben bir Avusturya'ya gittim. Bir sene Amerika'ya gittim. O kadar. İşte son zamanlarda bunu sorguluyorum. Hani gezmek en değerli şeydir ya. Mal mısın diyorum oğlum. Git 3-5 insan tanı ya. <laughs> Değişik değişik insan. Hayır. Güzel tecrübeler de kazanırsın. Avusturya'ya trenle gittim ben. Çok net hatırlıyorum. 2 yaşındaydım. Güzeldi tren yolculuğu. Çok küçüktüm ya. Abi malum size de abonelik yeniledim. 2,5 yıl rozeti aldım. Hayırlı olsun. <laughs> Tuğçe ablam oradaydı. Hayır. Avusturya'da kuzenlerim yaşıyor benim. Dayım Avusturyalı. Avusturyalı ne ya? Avusturya'da yaşayan bir Türk. Onu nasıl hatırlıyorsun abi? İşte hatırlamıyorum. İroni yaptım. Nasıl hatırlayayım oğlum? Siz 2-3 yaşındaki hiçbir anınızı hatırlamıyor musunuz? Hatırladığınız anılarınız var mı? Benim var. Çok enteresan kafamda var bazı şeyler çok küçükken. Ama 2-3'tür yani. Hatırlıyorum. 4 yaş var. Mesela sünnetimi hatırlıyorum. Bazı noktalarını. Sünnet düğünümden bir sahne hatırlıyorum. Sonra yine sünnetliyken hep bak sünnet dikkat et. <laughs> Nasıl acılar çektiysem. Merdivenden düştüğümü hatırlıyorum yine 4,5 yaşında. Elimi çamaşır makinesinin pis suyuna çıkışına sokup çarpıldığımı hatırlıyorum yine çok küçükken. Misafirimiz tuvalete girdiğinde sepetin içine gizlendiğim anıyı, kaka bütün ıkınışını izlediğim anımı hatırlıyorum. İşte hep çocukluk travmaları bunlar. Başka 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 dur bakayım. Duvardaki boşluğa, arı yuvasına toprak atıp arıların beni kovaladığı anı hatırlıyorum. Travma. 3 tane kovalamıştı. 3 kez sokulmuştum arka arkaya. Kike güncelleme gelmiş. Harbi mi? Yapın bakayım. Ben bayağı bir şey hatırlıyormuşum lan. Annemleri trollediğim bir anım var. 3, 4, 5 yaşında mı 7 yaşında mıydım o kadar hatırlamıyorum yaşımı ama. Saklanmıştım ama nasıl saklanmıştım? Banyonun kapısına üzerime işte orada çamaşırlar vardı. Çamaşırların içine böyle çarşafı üstüme atıp böyle mal gibi 4 saat beklemiştim. Beni aramışlardı ama belki de görmüşlerdi ama yani ayıp olmasın diye aramışlardır. Hindi kovaladı la beni. Olabilir. Oğlum dur, çakralarım açıldı. Başka başka. Zaten bu küfür muhabbetinin ilk startını hatırlıyorum. Komşum da yine çok küçükken 3 yaşında. Piknik yapıyorduk salonun içerisinde. Korku filmi izletiyordu bana, bir de küfür öğretiyordu. Canım Şükran ablam. Bütün o küfürleri ondan öğrendim. İlk hocam. Beyin fırtınası. İyi iyi. Işığa doğru gidip tuvaletimi yapacağıma, yani daha doğrusu banyoyu bulacağıma mutfağın ışığını açık bıraktıkları için buzdolabının yanındaki ahşap raflara işemiştim. Tuvalet diye gözüm kapalı. Babam almıştı beni oradan. Vıçı vıçı vıçı. 5. kattan aşağı atmıştım abi ben. Kardeş iyi ölmemişsin. Ben doğarken ölümden dönmüşüm. Cemre şu an konumuz bu değil. Konumuz neleri hatırladığımız. Bu konu bir bok muhabbeti dönüyor. Yok ben bok mu... Arkadaşlar bok muhabbetlerine niye bu kadar hakim? Çünkü bakın çocukluk anılarımda bile hep bir bok var. Yani suç benim değil yani. Hani ben de istemezdim annemlerin arkadaşını ıkına ıkına sıçarken izlemeyi. Gözlerimi kapatabilirdim ama kapatmamışım. Bunlar hep izler yani. Baboli <laughs> olmazsa ya. Baboli ben korkuyorum. Baboli bu tip konulara girince ben böyle bir Acaba ne anlatacak diye böyle bir geriliyorum. İçim böyle buralarıma <laughs> kramplar giriyor. <laughs> Hani filtreyi benim kadar atmadığı için böyle bir gerginlik sarıyor beni. <laughs> Geçmiş olsun. Başka da gelmiyor aklıma ya. Zorlasa. Kafamı çok pis çarpmıştım, onu hatırlıyorum. Yine ilk evde bizim. Çok küçükken. Çok dar bir balkon vardı. O balkonun altında hızlıca hareket etmiştim. Kafamı betona sürtmüştüm ama böyle cart diye sürtmüştüm yani. Çok canım yanmıştı lan. Geçmemişti o. Yarılmıştı böyle. Yarılma değil, böyle bisikletten düşersin ya öyle. Fenasal. Aynen kanka. Bildirim daha yeni geldi. Selamlar, iyi yayınlar. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Bisikletten düşmanım benim de çok var ama oralarda öyle 3-5 yaşındaydım. Şu an konumuz 2-3 yaşlar, 4 yaşlar, 5 yaşlar. Balkondan işediğim bir anım da var. Arkada böyle aşağıda zorbalar vardı, veletler. Onların üstüne işemiştim. Benden büyüklerdi ama hiç tepki bile vermeden işemiştim üstlerine. Demek ki bütün bu anılar o benim Şaşkın Bakkal'daki ilk evde. Az kaldığımız, az yaşadığımız evde. Yani o 27 senelik evin bir öncesi bu. Sek erkek hareketi. <laughs>
Balkondan su dolu balon atardık.
Ay Alperen sen çok masumsun ya. Canım benim. Ben de atardım. Bir de onun... Ya aslında ne kadar büyük ayıp değil mi ya? 6. 7. kattan yumurta atardık aşağı. Şu an biri benim arabama öyle giderken yumurta atsa çocuk mucuk dinlemem. Binayı kökünden sökmeye çalışırım. Ya da yok ya, öyle yapmam ya. Hayır bir de 3 kişi 4 kişi tepki vermiyordu. Mutlaka bir deli çıkıyordu mesela. Arabada inen, bağıran, Allah belanı versin. Zillere basan. Of ne o balkonun altında böyle yatardık yarım saat zombi geliyor gibi. Kalkma kanka kalkma. Çok korkuyorduk. Çünkü bir gösterdim mi, bir fire verdim mi katını görecek senin ve yandın yani. Ben zeytin çekirdeği atıyordum. He bak okey. Yumurta çok kötü. E doğru yapıyor aslında. Neyi? Evet doğru yapıyor. La bizimkisi adı neyse. Arabanın egzozuna patates sokan çocuklar oluyordu ya. Bizim attığımız yumurtadan ne olur? Küçük patates sıkıştırıyorlardı egzozların içine. O nasıl oluyor? Neslihan şimdi egzoz denilen bir şey var tamam mı? Arabanın arkasında. Böyle hani vır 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 olur böyle duman atar böyle. Hele dizel falansa gaza bastı mı simsiyah duman atar arkada. Öksürür böyle. He. Şimdi onun böyle bir çapı var ya. Delik o. O gidiyor içeri doğru. Patates yenebilen patateslerden alıyorsun. Onu böyle içine sokuyorsun. Arkadan diye koydun mu diye tıkanıyor. Fazlası da zaten rendeleniyor gibi düşün. Adam arabayı bir çalıştırıyor. Egzoz nefes alamadığı için boğuluyor araba. <gasps> Oluyor. Çok tehlikeli işlem. Çok sağ ol bilgi için. Ne demek? Kitaplarda göremezsin bilgiyi. Yenilemeyen patates mi var? Var tabii. Biz araba tekerleklerini gaz... Egzozun içine torpil atan tanıyor musunuz? Öyle şerefsizler de vardı. Ne kadar ayıp ya. Var var bunlar. <laughs> Bunlar artık çocukluk mu? Bugün ne seri var? Abi Bellwright oynayacağız karar verdik ya oğlum. Bugün belki ama başka fan oyunlar da var. Onları da oynarız. Bizimkiler egzoza başka şeyler sokuyordu.
Ne gibi kankacığım? Abi Neslihan aslında gerçek bir toksik nasıl banlanmıyor? Olsun. O da insan evladı yani. Daha henüz öyle bir şey toksikliğini görmedik. Çok ucunda ama yok lan hiç toksiklik yapmadı ya. Ben uğraşıyorum onunla. Ben toksik. Başta çok gıcıktı da sonra bir şekilde düzeldi. Başta sürekli kitap muhabbeti yapıyordu, anladın mı? Ya her şeyi anladım da oyun moyun biraz kitap mı konuşsak? Hangi kitapları okudun? En sevdiğin yazar ne? Kitap, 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 kitap. Ulan dedim ki artık hani bu herhalde böyle birkaç yerde ben yazar tanımıyorum falan dediğimde ya da işte yanlış bir şey söylesem ağır böyle makara geçip susmayacak gibi geliyordu. Öyle bir tokatladım ki onu laf soka soka. Bıraktı artık. Farklısı hiç kitap muhabbeti yapmıyor. Ya da hiç kitap okumadı zaten bugüne kadar. Yo. En son hangi kitap okuyorsun şu an Neslihan? Nesli'yi üzmen. Üzülmez ya. Lan ne güzel işte makara yapıyoruz. Bıraktı abi senden sonra. <laughs> Burma Günleri. Aa, çok iyi kitaptır lan o. Onu ben ne zaman kaçıncı baskısını okumuştum onun? Unuttum ya. Baskısını hatırlamıyorum. Ortalarına falan geldin mi kitabın? Nasıl yani? Spoiler verme. Veririm. Ya veririm de günün sonunda okuyanlar vardır şimdi. Chat'te Burma Günlerini okuyan bir herhalde 500 kişi falan vardır. Yalan mı? Ayıp lan size. Geçen gün oynadığımız Seven Days to Die çakması neden bıraktık? O bizim chat'le aramızda bir sır olarak kalacak o gün. Kalacak yani, ona hiçbir zaman dokunmayacağız. YouTube'a da atmadım fark ettiyseniz. Ve bana çok kızmışlar. Atsaydın izlerdik diye. Yüksek ihtimal atsaydım bu sefer de başka yerden kızacaklardı. Madem devamı gelmiyor niye atıyorsun diye. O yüzden ben baştan atmamaya karar verdim. İki kişinin bildiği sır değildir. Boş ara bok gibiydi. Ya yok biz oyunu biraz hakkını yedik de olsun, öyle olması gerekmiş. Hayır, George Orwell'ın başka romanları da var. Onları da okuyabilirsiniz arkadaşlar. Kalkıp da Neslihan'ın seçtiği kitap çok iyi bir kitap değil. Daha iyi kitapları var. Abi Seven Days senin oyun güzel işte abi ya. Ya bu arada hiç o şey eğlenmedim değil. <laughs> Hayvan çiftliğini biliyordur. 1984'te okumadım. Ya ben senin ilk inceleme yaptığım bok gibi olduğunu anladıydım. Sanki biraz Seven Days'e benzedi oynadık gibi. Evet katılıyorum abi. <laughs> Herkes şu an büyük kolpada biliyor musun? Ben de dahil. Büyük kolpadayız şu an. Herkes TikTok'tan, Instagram keşfetten çıkmıyor ki. Koyayım burada hangi ara kitap konuşur olduk? Google'layıp Google'layıp bilgi satmayın lan millete. Hadi ben yazarını biliyordum da <laughs> başka bir şey bilmiyorum onu söyleyeyim ya. <laughs> Çocuk galiba okuyun kanka. <laughs> Vızvızları bizim tek kitabımızdır. Ben okuyorum abi. Okuyun okuyun, şaka yapıyorum. Helal de o kitap okuyan çok insan var da. Şeker Portakalı. Bir de benim meşhur videolarımda gözükmüş. Neydi o? No 25 miydi? No 27 miydi? Nedir? Allah'ım ya Rabbim. Herkes bunun peşinde. Bir vlog yayınlandı. No 7 midir nedir? Kapağını bile okumadım onun. No 7, No 7. Abi bütün bak o ne oluyor ya'nın videosunun altında. Yalnız dikkatim bir şey çekti. Tuğkan abiyle O kitabın ne alakası var anlamadım. Gerçekten okumuş mu acaba? Evet ben de ona takıldım falan. Aa, binlerce böyle yorum var. Sonra gittim. Baktım harbiden öyle bir kitap var orada. Allah Allah dedim, herhalde bunda bir gariplik var. Ağzın niye öyle? Yavşaklıktan. Herhalde biraz ergenler mi seviyor o kitabı? Niye böyle aşağılayarak herkes bana onun vurgusunu yapmıştı? Ergen kitabı abi o. Ha, ondan mı dediler bana? Biraz ergen. Okusan anlardın. İyi, iyi ki okumamışım o zaman. Cringe. Ne konusu ne? Ergenler. <laughs> Anladım bakayım. Konusu ne onun? Neslihan okumuşsundur sen. Anlat bakayım. Bad Boy mu? Tam Night of TikTok kitabı abi. Night of TikTok? Yakışıklı erkekler ve mazlum kızlar konu başlığı. Yakışıklı erkekler ve mazlum kızlar konseptini <laughs> düşündüm. Ergen kitabı diyenlerin hepsi okumuş ayak yapıyorlar. Bence de ya. Az önce <laughs> sosyal medyanın en güzel tarafı baba. Şu an kim doğruyu söylüyor, kim kıçından atıyor, kim... Belki herifin şu an ilk defa duyduğu kitap hakkında yorum yapıyor şu an mesela. Hiç bilmiyor. Yazdı şu an. Ekşi Sözlük'ten bir yerden okuyor. Oradaki yorumları kendi kafasında özetleyip patır patır burada anlatıyor. Yani kim bilebilir ki? Belki de hayvan gibi okudu. 4 defa bitirdi. Bilemeyiz. Tabii yan sekme. Ben az önce mesela siz de burada konuşurken chatte bakıyor gibi orada açtım hemen bir iki bilgi edindim mesela, anladın mı? Bu işler böyle. Profesyonel olacaksın. <laughs> Yok ben yapmadım öyle şey. Yayın öncesi çalıştığımı düşünsene birkaç şeye. Bugün iki konudan bahsedeyim. Onu biraz araştırayım. <laughs> Bunu biraz araştırayım. Yapıştır geç.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.